Şu andaki konumuz eğik atış. Eğik atış hareketi görüyorsunuz. Şimdi bunun şekline gelelim. Şekil üzerinden anlatım yapalım. Şu anda tamamı görülüyor. Eğik atış hareketi şudur. Herhangi bir yükseklikten de olabilir, yerden de olabilir. Şimdi daha önceki hareketleri hatırlatmamız gerekiyor. Daha önceki hareketlerden, y ekseni üzerindeki hareketlerden aşağıdan yukarı düşey atış hareketi vardı bakın. Aşağıdan yukarı gidiyordu. Bir yerde hızı sıfır oluyordu. Ondan sonra serbest düşmeye geçiyor idi. Tamam mı? Buradaki bu hareketin düşey boyutu var, yatay boyutu var. Yatay boyutu yine düzgün doğrusal harekettir. Düşey boyutu ise aşağıdan yukarı atış hareketidir. Tekrar ediyorum. Bunun düşeyde yani y eksenindeki hareketi artı y yönündedir ve aşağıdan yukarı atış hareketini içermektedir. Bir fark var. Ne fark o? Bakın şöyle, şu bileşke bir vektör. Bakın şuraya. Şu bileşke vektörü görüyorsunuz. Bu bileşke vektörü ne yapıyoruz? Bileşenlerine ayırıyoruz. İşte bileşenlerine ayırdığımız zaman işin içerisine açı giriyor. Aşağıdan yukarı düşey atış hareketine ek olarak sadece açı giriyor. O açının da şekil itibariyle sinüsünü alıyorsunuz. Şu üçgeni aldığımızda, bakın şu üçgeni alın. Şu üçgeni aldığımızda nedir? Sinüs 53 derece eşittir. Karşı dik kenar, yani karşı dik kenar dediğimiz aslında şu kenar. Bu da nedir? Bu da ilk hızın düşey bileşenidir. Buradan doğal olarak ne oluyor? Şurası ilk hızın düşey bileşeni 40 oluyor. Şu 53 derecelik açı ve 50 büyüklüğe göre de yatay eksende kosinüsten 30 bulunuyor. Biz tekrar ediyorum şurasını. Bileşke vektör gibi düşünün ilk hızı. İlk hız bileşke vektörse bu ve iki boyutlu bir hareketse şu x ekseninde, şu da y eksenindeki bileşenleri olmuş oluyor. Bu ne yapıyor? Bakın harekete dikkat edin. Şuradan sol elimle göstereyim. Harekete dikkat edin. Şöyle ilerledikçe, burası çok önemli. Bazılarınızın adını anarım ha burada. Burası çok önemli. Tam bu tepeye geldiğinde bakın ne oluyordu? Aşağıdan yukarı atış hareketinde en fazla yükseklikte hız sıfır oluyordu. Hız, son hız. Tam şurada şu düşey hız sıfır oluyor. Sadece yatay hız oluyor. Peki buraya geldikten sonra şu tarafı kapatırsam burası bana hangi hareketi canlandırıyor? Hangi hareketi? Az önce anlattım.
Düşeydeki.
Hayır, şuraya kapattım. Şu geri tarafı kapattım. Şu kısım bana hangi hareketi canlandırıyor?
Yatay atış.
Yatay atış hareketi. Yani onun adını bile size zorla söyletiyorum. Yatay atış hareketi. Bundan sonra bakın Şuraya vardıktan sonraki hareketimiz, şurada bir işlem sorarsa sıfırlayıp yatay atış hareketi gibi düşünebilirsiniz. Nasıl sıfırlarsınız? Sıfırlama dediğimiz olay ne? Şuradan başlar, şurası A noktası gibi düşünün. A noktası gibi düşünüyoruz. Şu tepeye vardıysa B noktası olsun, şurası C olsun. Şu A'dan B'ye geliş süresi çıkış süresidir. TC ya diye yazabilirsin, TC. Buradan buraya da TI iniş süresidir. Bunlar birbirine eşittir. Bu A'dan çıkıp B'ye geçip C'ye ulaşması için geçen süre de uçuş süresidir. Yani yerden attın tekrar yere varıncaya kadar geçen süre anlamındadır. Günlük hayatta bu nerede kullanılır? Yine savaştan örnek verelim. Günün şu anda da dünyamızda savaş var. Tanklar var biliyorsunuz. Tanklar. Tanklar yerde. Tank, ya diğer bunlarda tankın şeyli, namlulu, silahlı halinde de top denir. Yani şöyle bir açıyla atıyor yerde. Açıyla atıyor. Diyelim ki kendisinden işte 2 kilometre uzaktaki bir yerdeki hedefi vurmak istiyor. Şu açı bakın görüyor musunuz? Şu açı şu anda yatayla yaptığı 53 derece gibi düşünün. Şurada hedef var. Eğik atışla gidiyor işte oraya varıyor. Hedefi vuruyor. Anlaşıldı mı o kısım? Şu yataydaki uzaklığın adı ise yatay menzildir. Yani saldıranla burada hedef olanın arasındaki yataydaki uzaklıktır. Yani x eksenindeki yeryüzündeki uzaklıktır. Anlaşıldı mı? Ama bu yeryüzündeki uzaklık engemeleri düşünmeden bu şey uzaklığı düşüneceğiz. Kestirme kuş uçuşu. Anlaşıldı mı? Gelelim şu yükseklik nedir? İşte şu yükseklik de şuradan itibaren şöyle yatay atış hareketi gibi düşünebileceğimiz için bizim bildiğimiz yatay atıştaki ya da serbest düşmedeki H eşittir 1 bölü 2 G çarpı T kare denklemiyle bulabiliriz. Buradan ötesini. Peki şöyle yapsak, şurada, şurada veya herhangi şurada bir yerde bir yüksekliği bulmak istesek ne yapacaksınız? İşte orada aşağıdan yukarı düşey atış hareketi ve o aşağıdan yukarı düşey atış hareketinin sadece ilk hızı açılı olacak. O kadar. Şurada mesela zamana T1 desek. Peki şuradaki şu hızı nasıl buluyorsunuz? Bak 40'mış 30'a düşmüş, 30'muş 20'ye düşmüş. Niye öyle oluyor? Aşağıdan yukarı attığınızda düzgün yavaşlayan hareket yapıyor da ondan. En son şurada da 0 oluyor bakın. 40, 30, 20, 10. Ha, az önceki gibi soruyorum. Yatay atıştaki gibi soruyorum. Hiç işlem yapmadan bunun kaç saniyede üst noktaya çıktığını, yani çıkış süresini söyleyebilir miyiz? Bakın şuraya. Bir bakar mısınız? Kaç saniye çıkış süresi var bunun?
Evet, söyle, duyuyoruz. 4 güzel. Şimdi 40'mış. Düşmüş, düşmüş 4. Peki bunun süresi olur. Uçuş süresi kaç saniyedir?
8.
Peki iniş süresi kaç saniyedir?
4.
Peki size soru. Şurada, şuraya varış süresi kaç saniyedir? Atıldıktan sonra. Ha?
6.
6. Güzel. Peki şuradaki şu hıza bakıyor musunuz? 30. Burada da vermiş şu. Şu hızla şu hızı neye eşit? Vektörel anlamda söyleyin. Bak şu hızla şu hızın neye eşit?
VX'lere.
Büyüklükler eşit. Doğru mu? Büyüklükler eşit. Niye? Aynı yükseklikte, bakın konu bilgisi bu. Aynı yükseklikte bütün düşey atış hareketlerinde konu bilgisi. Tek boyutta ve iki boyutta. Anlaşıldı mı? Yani tek boyutta aşağıdan yukarı atış, yukarıdan aşağı atış, serbest düşme ve benzeri neyse hepsi. Özellikle aşağıdan yukarı konuşalım. Aşağıdan yukarı atışta gidiyor. Bakın şöyle. Bakın şu seviyeye bakın şimdi. Gidiyor, geri dönüyor tam. Buradan geçerken sayı büyüklüğü eşittir. Ama vektörel olarak eşit mi? Değil. Vektör olarak eşit olması için yön, şiddet, doğrultu üçünün de eşit olması gerekir. Doğru mu? Sadece büyüklük olarak. Burada da öyle bakın. Gidiyor. Sıfır olmuştur. Sonra dönüyor. Bunun şeyi oluşuyor. Düşey bileşen oluşuyor. Bak aynı yükseklikte eşit. Bak bir de şuraya bakın. 20'ye 20. He, başka bir şey söyleyelim. Şu siyah yatay olsun. Yataya bakıyor musunuz? Bakıyor musunuz? Bak, görüyor musunuz sayılara? Bu ne demek? Yatayda hız sabit. Yani dediğim gibi eşit her yerde. Tamam mı? Siz burada ilk hız verildiğinde yatayı bulduğunuzda şuradaki bulduğunuz hız buradakine eşit. Peki burada denklem nasıl yazılır? Şurada denklem nasıl yazılır? Şuradaki görünür mü acaba? Görünürse bakın. X menzil denklemi. X menzil. Şurasıdır X menzil. Tamam mı? X menzil denklemi nasıl yazılır? V sıfırın X parçası çarpı T uçuş. Buna dikkat ediyorsunuz. Tekrar ediyorum. X menzil eşittir V0x. Ve ilk hızın yatay bileşenini bulacaksınız. Uçuş süresini bulacaksınız. Birbiriyle çarpacaksınız. Yatayda alabildiği en fazla uzaklığı bulmuş olursunuz. Tamam, bu da neydi? V0x kosinüsle bulunurdu. Açalım ifadeyi. V0 çarpı kosinüs işte alfa diyelim, orada 53 derece çarpı T uçuş. Daha da biz bunu renklendirirsek, açarsak, değiştirirsek iki tane T çıkış diyebiliriz, iki tane T iniş diyebiliriz. Yani maksat burada denklemin açılımlarını göstermektir. Konu anlatıyorsunuz. Tamam mı? Gelelim şimdi yüksekliğe. Yüksekliği nasıl buluyorsunuz? T maksimum yüksekliğini yazarken veya herhangi bir yerdeki yüksekliğini yazarken yukarı doğru gidiş olduğu için V0y çarpı T, T diyoruz. Çıkış olsun. T çıkış eksi 1 bölü 2 G çarpı T çıkışın karesi. Bunda çıkış kullanıyorsunuz.
Şuradaki bak denklemi buradan böyle düşündüğünüz zaman şuraya kadar varmasını bu tarafa göre, sol tarafa göre bulmak isterseniz denklemi böyle kullanıyorsunuz. Peki çıkış süresini bulmanın kolay yolu var mı? Hız denkleminden gidelim. Hız denklemi. V son eşittir aşağıdan yukarı atış hareketiydi bakın. Aşağıdan yukarı atış hareketi V son eşittir V0 eksi G çarpı T'ydi. İşte o T'ye çıkış dediğimizde son hız sıfırdı. Oradan buluyorduk. Hatırlayın, tekrar ediyorum. Aşağıdan yukarı atış hareketinde 0 eşittir V0 eksi G çarpı T çıkış diyorduk. G verilir, ilk hız verilir, süre bulunurdu. Burada da şunu yapıyoruz. V0'ın Y'si eksi G çarpı T çıkış diyorsunuz. İşte bunu dediğimiz anda şurası 0 oluyor. Şurası da V0 çarpı sinüs alfa oluyor. Eksi G çarpı T çıkış. T çıkış da T inişe eşit. Oradan istediklerimizi bulabiliyoruz. Şimdi burada bunu söyledim. Peki şuraya bir bakar mısınız ilk hıza? İlk hıza bakar mısınız? Bir de son hıza bakın. İlk hız 50, son hız belli. O da 50. Anlatabildik mi? Neden? Yine aynı seviye. Bu nedir? Bunu size buradan baştan ve bilgiler verilmezse bulmanız gerekirse de yine bileşke vektör yöntemiyle gidiyorsunuz. Bunu yatay atış hareketinde anlattık, birebir aynısı. Peki bize sordu. Bize şuradaki herhangi bir yerde ne diyelim? Şurada nedir? 4, 5, 6. 6. saniyedeki yerden yüksekliğini sordu. Nasıl yaparız? Şöyle yaparız. Şu denklemi kullanırız. Birinci seçenek 6 yazarız. Orada öyle olur. Ya da şuraya birinci bölümü kapatırız, atarız. Yatay atış hareketi gibi yaparız. O zaman 4 saniye de atmamız lazım. Elimizde 2 saniye kalır. Yatay atıştaki 2 saniye. Yatay atıştaki 2 saniye düşey, yani yerden yüksekliğini bulmak istediğimiz için ne gibi düşünüyorduk? Serbest düşme gibi düşünüp aynı şurada. Yatay atış gibi düşünüyoruz. Oradan da serbest düşme gibi düşünerek şuradaki yüksekliğin tamamını buluyoruz. 2 saniyede yukarıdan aşağı aldığı yolu buluyoruz. Sonra da toplam bunu çıkartıp o 6 saniye sondaki yerde yüksekliği. Tekrar ediyorum. İster şu denklemi yazar 6 saniye kullanırsınız, düz işlem yaparsınız. İster birinci tarafı kapatırsınız. Şuradan şöyle 4 saniyede atarsınız, 2 saniye kullanarak yaparsınız. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Tamam mı? Burası da böyle. Peki şurada herhangi bir yerde diyelim ki şu 3. saniyede olduğu zaman nasıl yapıyoruz? Şurada çıkış süresi yerine de orada 3'ü kullanarak, şurada 3'ü kullanarak işlemimizi yapıyoruz.
Başka ne söyleyeceğiz burada? Şimdi şurada şu yataydaki şunu görüyor musunuz? Şu uzaklık ile şu uzaklık da birbirine eşittir. Size şuraya 45 derece verirse, evet, size pratik yok. 45 derece verirse bu şu demektir. Şuraya 45 derece verdi ve başka da doğru dürüst bilgi vermedi. Size diyor ki çözün bunu. Tamam mı? 45 derece verdi. Bunu çözün. O zaman ne yaparsınız biliyor musunuz? Bura 45 derece ise şu yükseklik ile şu menzilin yarısı olan uzaklık birbirlerine eşittir. Yani ikizkenar üçgen oluşmaktadır.
Ya.
Oradan bulursunuz.
Yağmur kanka ters olmuş ama.
Doğru mu? Evet. Sorusu olan var mı?
Ya bu ne yapıyor?
Şu şeyi de söyleyelim. Ondan sonra sonuçlandıralım. Bu neydi? Hız zaman, konum zaman, ivme zaman.
Hocam sallamadın mı olur?
Grafikler şeklinde. Evet. Sorularımızda sonra şeyimizi öbür yayın evine açarak çözeriz. Teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.